27 Kasım 2024 Çarşamba, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Kirli siyaset. CHP'li eski TBMM Başkanvekili ve Ankara Milletvekili Yılmaz Ateş dün sosyal medyada bir paylaşım yaptı. "Seçim yenilgisi bıçak yarası gibidir, soğudukça acısı artar" dedi. Gerçekten de öyle. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem de CHP Genel Başkanlığı koltuğunu kaybeden Kemal Kılıçdaroğlu da bu durumda. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiği iddiasıyla Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. İlginçtir, tıpkı Yılmaz Ateş'in dediği gibi davrandı. Bu defa mahkeme huzurunda daha ağır ifadeler kullandı. Tabii ki ardından 500 bin liralık bir tazminat davası daha geldi. En ilgincisi ise Kemal Bey'in kendisini arkadan hançerlediğini söylediği Özgür Özel de duruşmaya katılıp destek verdi. Yılmaz Ateş'in vurguladığı gibi seçim yenilgisi öyle bir yaraymış ki arkadan vurulan hançerleri bile unutturdu. Yasak olmasına rağmen duruşmada çekilen ve medyaya verilen fotoğraflarla yine servis edilen savunma metnine bakılırsa Kılıçdaroğlu ve Özel'i buluşturan o acı oldu. Erdoğan'a karşı bir araya geldiler ama parti içi kavgada vurulan o hançerlerin yarası kapanmış değil. Kanamaya devam ediyor. Bremen mızıkacılarına döndü CHP, her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. CHP'de parti içi çekişme boyutlarını çok aşan tam bir meydan savaşı var. Mesele Erdoğan ve AK Parti olunca toplanıp destekleşiyorlar, sonra tekrar birbirlerine giriyorlar. Kreş tartışmasında yaşadık ve yaşıyoruz bunu. CHP 2007 yılında parti olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Belediyelere okul öncesi eğitim verme ve anaokulu açma imkanı tanıyan düzenlemeyi iptal ettirdi. Milli Eğitim Bakanlığı da iptal kararının gereğini yaptı. Yayınladığı resmi yazıyla belediyelere anaokulu açamayacaklarını ve okul öncesi eğitim veremeyeceklerini hatırlattı. Bu yetkinin sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nda olduğunun altını çizdi. Bir başka ifadeyle siz istediniz, siz yaptınız, böyle oldu. Şimdi uymak zorundasınız anlamına gelecek bir uyarıda bulundu. Vay sen misin bunu yapan? Önce Ekrem İmamoğlu ortalığı velveleye verdi. Engellendikleri iddiasıyla sert bir çıkışta bulundu. Ardından kervana Özgür Özel de katıldı. Sanki Anayasa Mahkemesi'ne kendileri değil de başkaları başvurup böyle bir karar aldırmış gibi davrandı. Kameraların karşısında efelenip hadi gelin kapatın, hodri meydan. Biz bunları açmaya devam ediyoruz, açıyoruz dedi. Şimdi soruyorum, böyle bair garabet olur mu? Adalet ve siyaset bu kadar kirletilebilir mi? Bir siyasi parti kanunları işine geldiği gibi yorumlar ve aynı konuda 180 derecelik zıt bir tavır takınabilir mi? Ama söz konusu CHP olunca hiç fark etmiyor, yapılabiliyor. Kirli siyaset dediğim bu işte.
İşine geldiği zaman hukuk devleti ve adalet nutukları atacaksın. İşine gelmediğinde de Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını bile tanımayacaksın. Türkiye'yi dileyen dilediği gibi davrandığı bir çadır devletine dönüştürmeye çalışacaksın. Kendine her şeyi hak olarak göreceksin. Bir yandan Atatürk diyecek, diğer taraftan Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti yıkmak isteyenlerle aynı yolda kol kola yürüyeceksin. Maalesef CHP'nin geldiği durum budur işte.